Geçtiğimiz günlerde İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda sağlık sektörü liderleri X hastalığı olarak adlandırılan yeni bir küresel salgın için hazırlık yapmanın önemini konuştu. Dünya Sağlık Örgütü W H O, Covid on dokuz salgını sırasında meydana gelen yıkımı, sağlık sistemlerinin çöküşünü, küresel ekonomideki kayıpları yeniden yaşamamak için hazırlık yapmanın önemini daha önce de vurgulamıştı. Peki X hastalığı nedir ve yeni bir pandemiye ne kadar hazırlıklıyız? X hastalığı nedir? Öncelikle X hastalığı gerçek bir hastalık değil. Bu bir salgına veya birden fazla ülkeye veya kıtaya yayılması halinde pandemiye neden olabilecek, şu anda bilinmeyen bulaşıcı hastalıklara atıfta bulunmak için W H O tarafından benimsenen varsayımsal bir terim. R M T Blueprint adlı plan ise W H O'nun bir araya getirdiği uzmanlardan oluşan bir koalisyonun geliştirdiği ve salgın hastalıklar sırasında araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin hızlı bir şekilde etkinleştirilmesine olanak tanıyan hazırlık planlarını içeren küresel bir strateji. Bu planın amacı hayat kurtarmak ve büyük ölçekli bir krizi önlemek için kullanılabilecek etkili testlere, aşılara ve ilaçlara erişimi hızlandırmak. Son yıllarda SARS, domuz gribi, MERS, Orta Doğu solunum sendromu, Ebola ve Covid on dokuz gibi bir dizi küresel hastalık salgını gördük. Sağlık uzmanları bir sonraki büyük pandeminin yakında gerçekleşebileceğinden ve bunun Covid on dokuzdan daha ciddi olabileceğinden endişeleniyor. D S O Başkanı Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus Davos'ta dünya liderlerine seslendi. X hastalığı bir pandemiye yol açacak mı? X hastalığı şu anda gerçek olmasa da araştırmacılar, bilim insanları ve uzmanlar böyle bir virüsle mücadele etmek için proaktif bir eylem planı oluşturmayı ve sağlık sistemlerini olası bir pandemiye hazırlamayı umuyor. Geçen hafta Dünya Ekonomik Forumu'nda W H O Başkanı Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus'un yönettiği X hastalığına hazırlanmak başlıklı oturumda çok daha ölümcül bir salgının sağlık sistemleri için oluşturacağı zorluklara hazırlanmaya yönelik gereken yeni çabalar konuşuldu. Dünya liderlerine seslenen Doktor Tedros, elbette bunun panik yaratabileceğini söyleyenler var. Ama olabilecek bir şeyi öngörmek ve ona hazırlanmak daha iyi çünkü tarihimizde bu birçok kez oldu ve hazırlanmak gerekiyor dedi. Covid on dokuz salgını dünyanın çok büyük bir bölümünü hazırlıksız yakaladı. Ancak B B C'nin iki bin yirmi birde yaptığı bir habere göre epidemiyologlar ve diğer uzmanlar yıllardır insanların kendilerini küresel bir salgına doğru sürüklediği konusunda uyarıyordu. Bu uzmanların çoğu pandemilerin hayvanlardan kaynaklanmasından endişeleniyor. Geçtiğimiz yıllarda ortaya çıkan yeni hastalıkların yüzde yetmiş beşinin zoonotik olduğu söyleniyor, yani hayvanlardan insanlara yayılabiliyor. Çin'deki bir pazarda satılan pangolinlerden insanlara bulaştığı düşünülen Covid on dokuz da bundan farklı değil.
Covid on dokuz gibi zoonotik hastalıkların insan eylemleri nedeniyle daha riskli hale geldiği düşünülüyor. İnsanların iklim üzerindeki etkisi, vahşi yaşam alanlarını ihlali ve küresel ulaşım gibi etkenler hayvanlardan kaynaklanan hastalıkların yayılmasına yardımcı oluyor. Bazı uzmanlara göre bunlar kentleşme, aşırı nüfus artışı ve küresel ticaretle birleştiğinde ise daha fazla salgının ortaya çıkması için ideal bir ortam oluşturuyor.
İlk Covid on dokuz aşısı Aralık iki bin yirmide sunuldu.
Dünya bir sonraki pandemiye nasıl hazırlanıyor? Doktor Tedros, Dünya Ekonomik Forumu oturumunda yaptığı konuşmada W H O'nun yeni bir salgına hazırlanmak için hazırladığı önlemleri uygulamaya başladığını söyledi. Bu önlemler arasında bir pandemi fonu ve Güney Afrika'da aşıların yerel olarak üretilmesini sağlayan ve böylece ülkeler arasındaki aşı eşitsizliği sorunlarının üstesinden gelinmesine yardımcı olacak bir teknoloji transfer merkezi yer alıyor. Avrupa Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, iki bin yirmi iki tarihli bir raporunda olası bir pandemi için yeni sistemler geliştirmek yerine mevcut sistemlerin güçlendirilmesini tavsiye etti. Ayrıca yeni bir pandemi öncesinde olası yeni sistemlerin test edilmesini de teşvik etti. Haziran iki bin yirmi ikide W H O, sağlıkla ilgili verilerin sürekli olarak ve sistematik bir şekilde toplanması, analiz edilmesi ve yorumlanmasını güçlendirmek için on öneri yayımladı. Salgınları yayılmadan, insan hayatına mal olmadan ve kontrol edilmesi zorlaşmadan önce hızlı bir şekilde tespit etmek için etkili bir hastalık gözetim sistemi gerekli dedi. W H O ayrıca salgınların her zaman bilinen bir kaynaktan ortaya çıkmadığını ve henüz insan hastalığına neden olduğu bilinmeyen bir patojenden kaynaklanabileceğini de söyledi. Öte yandan çoğu kişi önümüzdeki süreçte aşı teknolojilerinde daha fazla ilerleme olmasını bekliyor.
Birden fazla Covid on dokuz aşısı salgından sonraki bir yıl içinde dünya genelinde kullanıma sunuldu. Bu aşı oluşturma hızı açısından önemli bir gelişmeydi.
Gelecekte bilim insanları mevcut aşı tariflerinin hızla kullanılarak insanları korumaya yardımcı olacak yeni aşılar üretilebileceğine inanıyor.